Bayraktar Akıncı Taarruzu İnsansız Hava Aracı, GÖZDE Güdüm Kiti atış testini tam isabetle vurarak başarıyla tamamladı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Bayraktar Akıncı tarafından gerçekleştirilen GÖZDE Güdüm Kiti atış testinin başarı ile gerçekleştirildiğini belirterek sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda başarılı test atışının görüntülerini paylaştı. Öte yandan Savunma Sanayi Başkanlığı ile imzalanan Modern Mühimmat Tedarik Projesi kapsamında teslim edilecek güdüm kiti, seri üretime hazır hale gelmişti. TÜBİTAK ile ortak olarak geliştirilen GÖZDE Güdüm Kiti, 500 libre MK-82 genel maksat bombalarına ANS, KKS ve lazer arayıcı başlıklı güdümlü mühimmata dönüştürerek sabit ve yüksek hızlı hareketli hedeflerin hassas vurulmasını sağlar. Gözde yapılan başarılı atış testleri ile Akıncı platformuna da entegre edilmişti. GÖZDE ANS, MK-82 genel maksatlı bombaları ANS lazer güdümlü hale getiren bir kit olup lazer arayıcı başlık sayesinde hareketli hedeflere karşı da etkin olarak görev yapıyor. Açıklamada görüşlerine yer verilen ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Haluk Görgün, GÖZDE mühimmatının uçuş testlerinin başarılı bir şekilde yapıldığını belirterek şunları kaydetmişti. Yapılan ilk atışlı testlerde 28.000 fit yükseklikten 0.9 Mach hızla atılan GÖZDE ANS güdüm kitli bomba, takip uçağı tarafından lazerle işaretlenen 13 kilometre menzildeki hedefi tam isabetle vurdu. F-16 sertifikasyon testleri kapsamında devam eden faaliyetlerde 40.000 fit yükseklikten 0.9 Mach hızla atılan bir diğer GÖZDE ANS güdüm kitli bomba, takip uçağı tarafından lazerle işaretlenen 21 kilometre menzildeki hedefi tam isabetle vurdu. GÖZDE ANS, MK-82 genel maksatlı bombaları ANS lazer güdümlü hale getiren bir kit olup F-16 uçaklarından 40.000 fit irtifadan atıldığında 28 kilometre menzildeki hedefleri yüksek hassasiyette vurabilme özelliğine sahip.